Herkese merhabalar. Bugün annemle AVM'ye gidiyoruz ve birlikte hazırlanalım. Şimdi önce nemlendirici sürüyorum. Böyle sürdüm iyicene. Ondan sonra üzerine güneş kremi sürüyorum. Bunu annem yeni almış. Bunu sürdüm. Bu daha güzel bence. Bu şekilde biraz beyaz ama yani. İyicene yedirdim. Böyle. Ondan sonra kapatıcı sürüyorum. Bu arada bu Beautiful'un kapatıcısı kırıldığı için bir önceki videoda, o yüzden bunun içine koydum. Böyle. Ya bunda ya bence bu kapatıcının uç kısmı daha iyi. Şimdi bunu elimle dağıttım ben. Her şeyi elimle yaptım. Çünkü çok iyi oluyor bence. Sonra pudra sürdüm. Burada ruh gibi oldum aynı ya. Kendim böyle yapıyorum ruh gibiyim diye. Ondan sonra bir kontür yapayım dedim. Biraz kontür yaptım. Bunu da elimle dağıttım bu arada. Bence elle dağıtmak daha mantıklı. Arkada çayımı da çekmişim yani. Çok güzel. Ama sonra elimle dağıtıyorum bu arada. Çünkü fırçayla gerçekten hiç dağılmıyor bence. O yüzden süngerimi de bulamadım. Sonra hemen kirpiğimi kıvırıyorum. Bir de hava o kadar kötüydü ki bugün de hava çok kötü. Niye böyle bilmiyorum. Yağmurlu falan. Bir de size bugün vlog çekeceğim ama evde çekeceğim. Ben dışarı çıkamayacağım. Normalde bugün dışarı çıkacaktım ama maalesef. Böyle yağmur olduğu için böyle çekiyorum. Ama biz yine de gittik AVM'ye bu arada. Sonra far paleti sürdüm. Far sürdüm, ne far paleti? İki tane maskara sürdüm. Biri Like It'ın, biri Golden Rose'un. Bak Golden Rose'un maskarası çok güzel. Çok bayıldım. Bayağı beğendim yeni. Golden Rose'un maskaraları bayağı güzel oluyor. Sonra Like It, bu Like It de çok güzel ama Like It biraz kalıcı değil bu arada. Ama Golden Rose kalıcı bu arada. O yüzden ikisini kullandım. Sonra şu Beautiful markasının bu tintini kullanıyorum. Bu normal tint ama bana hiç olmadı. O yüzden allık olarak mükemmel oluyor. Onu kullanıyorum. Sonra kahverengi göz kalemi sürüyorum altıma, göz altıma. Ondan sonra kaş kalemiyle dudaklarımı çerçeveliyorum. Sonra bir tint sürüyorum hemen ve glossumu da sürüyorum. Bu gloss'a bayılıyorum. O kadar güzel ki. Mük yani. Sonra hemen saçımı düzeltip şu yeni aldığım gözlüklerini. Bu arada bu siz yani numarasız bir gözlük. Bu şekil. Ondan sonra annem sesi geliyor ya. Ondan sonra kombinimi gösteriyorum. Ve bu kadar, görüşürüz.